Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa sizinle beraber beşli set ve Matchbox açacağız. Ve bu yetmişinci yıla özel güzel arabalar var. Şunun dışında bir de şunları çok beğenmedim. Yani şu geri kalanlar bence güzel. Abone olmayı, like etmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın ya. on saniye sürüyor ya. E, yorum da yapın kardeşim ya. Ricanızda bulunsam yorum da yapın. Bunu Allah. Bir tane süt döküldü gibi ya. Aha. Böyle özel geliyor bu ara. Yani özel geliyor derken şöyle özel anlamında. Mesela şuradakini bir dakika çıkarttık ya, bu bulandığında ya böyle. Buraya oluyor ama bu buraya olmuyor. Ama hatta işte böyle aynısı, yani bunun olan yere bunu sığdırabiliyorsun. Hatta ise öyle mesela. İlk olarak bence bu dandik arabadan başlayalım. Yani bu dandik zaten motosiklet mi? Arkadan motosiklete benziyor. Üç tekerlekli. Önden garip araca benziyor. Uzay aracı gibi bir şey bu ya. Garip bir araç işte ya, böyle dandik ya. Bunları boş verelim. Ha, bizim önem vereceği, önem vereceğimiz yerler bu arabalar kardeşim. İlk olarak da, da Matchbox bunun gibi arabaları çok detaylı yaptığı için bayağı iyi yapıyorum bunları. Böyle şurada logosu var. Garip bir logosu var. Burada işte ee, simli falan. Jantları bence yakışıyor. Bana kalırsa. E, direksiyon falan. Arka farları yapmış ama ön farları yapmamış. Şuradakiler. Şu alttaki yuvarlak olanlar. Altına bakalım. Abi bu mesela Hot Wheels böyle değil mesela. Her Hot Wheels aracında bu mesela böyle değil. Ay, yapıyorlar abicim. Detaylı yapıyorlar. Ve bir de ucuza satıyorlar mesela. Şunun Hot Wheels beşlisi beş yüze falan satılıyordu. Bu üç yüz yirmiye satılıyor ya. Böyle. Yerine koyalım. Allah. Burada yine Jeep'e benzer garip bir araba var. Baya kocaman bu araba.
Bayağı uzun yani. Bunun altından var ya bir insan geçer bu gerçekte olsa. Gerçekte var mı bilmiyorum. Arkada tekeri var böyle. Oynamıyor. Teker mi vardı lan bunun arkasında? Ben ilk defa görüyorum bunu. Burada da logosu var. Arkada küçük şey var. Skull. Bir tane işte nasıl diyeyim? Plakası. Jantlar fena değil bence. Yakışır. Aha, bir şey fark ettim. Bak buradaki jantta beyaz yerler var ve burada beyaz yerler yok. Küçük detay. Yine böyle bir. Burada çıkıntı var nedense. Garip bir çıkıntı yeri var. Böyle cam. Bak yerine koyalım. Şimdi bunu bence en son saklayalım. Bunu en son saklayacağım. Eski modelleri seviyorsanız ben vallahi böyle güzel modelleri var. Böyle bakın. Seviyorum. Böyle altı böyle güzel. Yine üstüne böyle şerit gidiyor böyle. Bu kapanabiliyor bu ara. Ama şey yani. Normalde oyuncak olan da değil de normal bunun aynısı arabada burası kapanıyor diye biliyorum. Aa, arka arka far detayı yok. Ön far detayı da yok. Neden öyle oldu bu? bir, iki, üç, bu beş kişilik bu ara. Çok saçma bir bilgi verdim ama. Yani jantları da bence ideal ya. Böyle eski arabalara böyle jantlar yakışıyor bence. Şimdi oyun boss'u geliyor. Hazır da olun. İlk önce göstermeden önce like atın, abone olun, yorum yapın, bir de paylaşın kardeşim yani. Çok zor bir şey değil ya. on saniyelik iş ya. O zaman yaptıysanız size gösteriyorum. Tam bir kırmızı. Ön farları, her şey detaylı bunun arabanın. Arka farları iki kişilik özel. Yani özel derken iki kişilik anlamında. Bence bayağı yapmışlar. Ve rengi de bayağı güzel yani. Bu rengi ben bayağı severim. Yani bu kırmızı ama bu kırmızı biraz böyle kapalı kırmızı. Buradan biraz açık gözüküyor ama normalde kapalı biraz. Yani kapalı derken siyahlık var biraz. Hani yüzde yirmi siyahlık, yüzde seksen şey, e, kırmızı. Burada biraz yüzde yüz kırmızı gözüküyor ama normalde mesela öyle değil. Arka farları cidden güzel. Logo yapmışlar. Bu logo ne bu ara? Bu arabanın markası ne? Yazabilir misiniz bana? Yorumlara. Burada altı böyle. Altını biraz daha detaylı yapabilirlermiş. Arabanın markası, aa yok, burada markası gözükmüyor. Siz gördüyseniz ben görmedim valla. Böyle güzel ön farları. Tamam böyle. Aynası da var ha. Ben diğerlerini hiç fark etmedim. Bakın diğerlerinde yok mesela. Bak bunda yok. Bunda yok. Yok, bunda da var. Şurada. Bunda var. Bunda yok. Allah. Paketi de böyle yandan bu şeyin aracı şu araç. Sağda falan bunlar var. İşte markaları yazıyor burada da. yetmişinci yıla özel çıkartmış şunu. Şey Matchbox. Arkada direkt bunun şey var nedense. Yani neden mesela bunu koymadın, bunu koymadın, bunu koymadın da bunu koydun ki? Video, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.